Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 boyutlu yazıcıyla kendi özel tasarımım olan satranç seti yapıyoruz. Satranç. Satranç. <laughs> Buna gerçekten gıcık olanlar var. Şaka yapıyorum. Satranç yapıyoruz. Let's go. Evet.
Benim masayı sağlamlaştırmam lazım. Şimdi boyama evresini tamamladık ama bu boyama evresi temel aslında. Yani ilk astar dediğimiz kısım. Öncesinde ben bunları beyaza boyayacaktım ama vazgeçip griye boyadım. Sonra tekrar üstüne beyaz astar atarım diye de düşündüm ama baktım ki çok yoğun oluyor ve yoğun olduğu için küçük küçük detaylar kayboluyor. Mükemmel bir baskı yapamadım. Çünkü hayatımda ilk defa 3 boyutlu yazıcı kullanıyorum. İşin küçük bir hikayesi şöyle. Lemur bana hediye etti 3 boyutlu yazıcıyı. Ben Lemur'a gittiğim zaman dedim ki kanka dedim Valorant diye bir oyun var biliyorsundur. Ben oradaki Phantom'u basmak istiyorum dedim. Lemur dedi ki gerçek boyutlarında mı istiyorsun dedi. Bayağı dedim elde tutulur, bayağı orijinal boyutlarında falan yapmak istiyorum dedim. Olmaz dedi. Sonra dedim ki abi neden yani niye, ne olacak dedim, hani baskıya vereceksin 3-4 gün sürsün bekleriz ne olacak abi falan filan. İnatlaştık bayağı. Ne istesem yapmıyor. Onu istiyorum basmıyor. Bunu istiyorum basmıyor. En sonunda ben de böyle moralim bozuldu haliyle. Sonra bekledi bekledi kıyamam vicdan dayanamam dedi ki al dedi yazıcı senin olsun. Git dedi ne yapıyorsan yap. Ama dedi hiçbir şeyine karışmam. Şöyle takıldı. Böyle ısınma bu problem oldu. İşte yok bağlayamıyorum. Yok nozzle probe. Yok filament ıvır zıvır falan. Hepsini kendin yapacaksın. Hiçbir şeyde karışmayacağım dedi. Çok mutlu oldum bu arada ama bir yandan da kafamda soru işareti. Hani niye bu kadar agresyona bağladı ki acaba falan filan diye. Abi meğersem şu evrede yaşadıklarımın sebeplerinden dolayıymış. Ben ona hep şey esprisi yapıyordum. Ya oğlum bulaşık makinesi gibi düşün. İşte bulaşıklarını koyuyorsun makine yıkıyor. Çamaşır makinesi gibi düşün. Çamaşırlarını koyuyorsun makine yıkıyor gibi. Öyle değil abi. Toplamda 2 hafta falan sürdü ama genele baktığımız zaman bir aya yakın. Instagram'da artık beni darlamaya başladılar. Buradan Instagram'da hem bu arada storylerimden sıkıntılarımı görüp yardımcı olanlara tek tek teşekkür ederim. Çünkü <laughs> Lemur'a gerçekten ben de inat ettim. Lemur'a danışmadım. Aramadım. Sadece bir şey için aradım. O da nozzle tıkanmasıyla alakalıydı. Nozzle'ın dedi ısısını 240'a çıkart dedi. 35 dakika falan bir baskı yap öylesine dedi. Orada açılır dedi. Dene bakalım belki oluyor dedi. Oldu. Bunu kafaya kazıdık. Sıfır alma diye bir şey var, tamam mı? Tabanın sıfırını alıyorsunuz. Bir A4 kağıt veya işte not kağıtları vardır ya böyle kare. Ben onlarla alıyorum sıfırını. Onlara böyle nozzle'la taban arasında milimetrik bir boşluk olacak. İnanılmaz ince bir minicik bir şey. Onu yaptığınız zaman baskı gayet nozzle'ınızda veya filamentinizde bir problem yoksa ya filament ısınızda bir problem yoksa gayet düzgün bir baskı alabiliyorsunuz. Saatine göre değişiyor bu arada. Bu arada biraz anlatmak istiyorum çünkü bir önceki ve ondan önceki videomda isyan edenler var. Abi işte konuş, boşuna özledik işte ya da bir şeyler anlat. Sürekli işte yapıyorsun ve bitiyor. Biz bunu doğal bulmuyoruz. Hiç samimi değil işte. Biz eski Doğukan istiyoruz falan filan diye komik hikayeleri de anlatmak istiyorum. Tabii ki de birazdan başlayacağım. Ama şu an aklımdakileri anlatayım. Sonra boyarken de aklıma gelen şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Gerçekten uzun bir iş var. Onları da hemen bir önce başlayıp artık videoyu sonlandırmak ve size yetiştirmek istiyorum. Çünkü bir ay oldu. Ben o sıfırı tam 17 kere aldım. Öyle yapıyorum yüksek oluyor, öyle yapıyorum çok küçük oluyor. Deneye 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 17 sıfırdan sonra ben nozzle'ın ucunu köreltmişim. Ama haberim yok. Abi filament gelmiyor. Olmuyor olmuyor Allah'ım diyorum delireceğim falan, meğersem nozzle tıkanmış. Açtım abi YouTube'u, öğrendim işte nozzle nasıl değişiyor falan. Sıcak değişiyormuş bu arada, yani o 200 derecelerde falan Elinizi değdirmeden onu falan sökmeye çalışıyorsunuz. Neyse nozzle siparişi verdim. Abi bu sefer filamentte patladım. Filamentte de şöyle bir saçmalık oldu. Filament aslında problemsiz ve onu paketinden açtım. Sonra öğrendim ki bu filamentlerin bayatlama muhabbeti varmış. Allah Allah diyorum yani. Filament kopuyor abi. Bir anda böyle tık diye kopuyor. Hani basıyor basıyor basıyor. İşte tak diye bir şey oluyor. Kopuyor. Şöyle yukarıdan bir baktım. Filament üst üste gelmiş. Şöyle. Burada sargılar var ya. Bu sargı gelmiyor. O onun altına girmiş, o onun üstüne girmiş, içeride düğüm olmuş. Filamentte düğüm problemini galiba ilk defa yaşayan benim. Çünkü Instagram'da insanlar şunu demeye başladı. Abi yeter, ben vereyim 3 boyutlu yazıcımı, yeter ki artık şu video bitsin ya da şu videoyu bas. Ne yapıyorsan yap, sıkıldık <laughs> diyen çok fazla insan oldu. Çünkü çok fazla problem paylaştım Instagram'da. Niye olmuyor işte bu, niye böyle işte. Şimdi de böyle problemimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir problemimiz var diye insanların beynini yaktım. 3 boyutlu yazıcıyla birçok şey yapmak istiyorum. Sallıyorum işte hayat kurtaran 15 3 boyutlu yazıcı bıdı bıdısı falan, onlar da var. Onlarla alakalı da bir sürü şey buldum. Ama dedim ki hayır abi, zor bir şeyle girmem lazım. Satranç seti yapmak istedim. Satranç setini de biz aslında çok basit yapacaktık. Dedim ki mor ve turuncu olarak gidelim dedim. Sonra biz arkadaşlarla oturduk. Sevgili Tesla, sevgili Erdem ve Süleyman bir araya geldik. Dedik ki şu olsun, bu da olsun, bu da olsun abi. O zaman bu olsun. Biz o zaman bunu yapalım. Yok abi bunu yapalım o zaman falan diye diye beynimizi yaktık 3 gün boyunca. 3 gün sonunda kendi satranç setimi yapayım. Aklıma şey geldi. Abi sokak temalı bir şey olsun. Sokakta neler var? Yangın musluğu, sokak lambası, trafik kukası, çöp kutusu ve tabii ki de en bilindiğimiz şey piyon. O da sprey boya, yani sokak. Şahımız var. Şahımız da topuklu bir ayakkabı. Topuklu ayakkabı olmasının sebebi şu arkadaşlar. Burası bir sokak. Bu sokakta korunması gereken önemli şey şah. Sokakta, evde birçok sıkıntı var. Kadına şiddetle alakalı. Enerjinizi düşürmek istemiyorum ama benim burada değinmek istediğim şey kadın şah benim için, onu korumam lazım. Burada aslında küçük bir dokunuş yapmak istedim. Asla hani kadın erkek olmazsa korunamaz falan bilmem ne. Lütfen yanlış yere çekmeyin. Ha bu belki düşünce olarak sizin için yanlış olabilir ama benim için bu sokakta bu kadını korumamız lazım vesaire. Artık az laf çok iş evresine geçiyoruz. Ne konuştum ha? Tamam gidiyorum. Bye. Hop.
Oğlum çok yoruldum. Yine gecenin körü ve ben yine bağıramıyorum. Şimdi şöyle, boyama kısmı bitti. Artık hepsini birleştireceğiz. Birleştirmeden önce ufak tefek küçük dokunuşlar yapacağım. O dokunuşlardan sonra da artık bir araya getireceğim. Bu arada şöyle bir şey var. Satranç setini bunun üstünde toplayacağım. Maket karton olarak da araştırabilirsiniz ya da fotoblok olarak da araştırabilirsiniz. Fotoblok diye ben bunu buldum ama araştırdığımda maket karton diye de geçiyormuş. Bunun arasında bir köpük var. Önüne ve arkasına ince bir karton geçmişler. Arasında köpük. Kesmesi kolay vesaire. Ben bunun üstünde toplayacağım hepsini. Özellikle siyah seçtim. Beyaz da var. Burayı bir toplamam lazım. Ya ben videoda çok boş yapmak istedim. Ama dedim ki Doğukan gerçekten kafanı kaldıracak ve boş yapacak vaktin yok. Salak salak işlerle uğraşma. Otur fokus ol. Çünkü gerçekten çok zor. Yani şu işi profesyonel olarak yapan bir sürü adam var. Onlara buradan öpüyorum abi. Yani aşırı saygı duyuyorum ya size. Ben böyle minimalist şeyleri çok seviyorum ama böyle detaylı boya, ki bu çok detaylı değildir. Bunu daha da detaylandıran insanlar var. Onlara saygım sonsuz bu arada. Bu işi yaptıktan sonra daha da saygım arttı. İnanılmaz hassas bir durum. Bir ara şey düşündüm ya, dedim acaba dedim yarıda bırakıp büyüteçli gözlükten alıp da öyle mi boyasam acaba falan. Ya şu kıl fırça içimden geçti ya. Ya dedim ya yeter, kör olacağım. Bir ara şaşı oldum falan. Başım falan döndü böyle. Yani harbiden içime sinmiş durumda. Çok ciddiyim. Eleştirilere açığım ama lütfen eleştirmeden önce şunu atlamayın. Ben bunu ilk defa yapıyorum ve ilk defa bu kadar minimalize detaylı boyama yapıyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Bu arada Instagram'da paylaştım kısım kısım, tabii ki de tamamını paylaşmadım sürpriz olsun diye de gerçekten motive edici, yaparsın sen bu işi diyen bir sürü insan oldu. Onlara da tekrar tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun. Neyse uzatmayayım. Saat şu an 5'e çeyrek var. Sevgili horozumuz da öttüğüne göre. Şunu da söyleyeyim de bu arada kanala yeni geldiyseniz <laughs> kanala abone olmayı ve eğer abone olanlar varsa aranızda da bildirimler için zil ikonuna basmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın efendim. Sizden tek isteğim bu. Haydi geçelim diğer tarafa.
Selamun aleyküm. Evet. <laughs> Salak salak bağırıyorum, çok mutluyum çünkü. Evet. Gerçekten bitti. En son dayanamadım. Villadan kalan yeşil çimen muhabbetini buna koymak istedim. Ama harbiden de iyi ki koymuşum. Neden biliyor musunuz? Bu kadar griliğin içinde bu yeşillik çok tatlı olmuş. Olmuş mu? Sanki başkası yaptı. <laughs> Aa, ben iyice kafayı yedim ha. Öncelikle atlamadan izleyenlere çok ama çok teşekkür ederim. İkincisi, eğer beğendiyseniz şimdiden söyleyeyim. Çünkü videonun sonunda söylediğim için insanlar kaçıyor ki şu an bile kaçmaya başlamışlardır. Çünkü artık finali gördüler. Ben yine de söyleyeyim. Lütfen sizden ricam videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı es geçmeyin. Bakın unutmayın değil, es geçmeyin. Yani yapın abi lütfen. Bir sürü hata deneyimledim, bir sürü şey deneyimledim. Küçük şeyleri boyama konusunda detayla alakalı şeyler deneyimledim. A'sından Z'sine harbiden içime sindi. 10 üzerinden kendim için puan verirsem 10 üzerinden 7'yi bence hak ediyorum. Yani kendime 10 üzerinden 7 puanı veriyorum abi. Çok net bir şekilde bunu söylüyorum. Vallahi teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. 3 boyutlu yazıcıyla bir şeyler gelmesini istiyorsanız da bunu lütfen yorumlarda belirtin ki ben ona göre hareket etmeye devam edeyim. Hani biliyorsunuz beni zaten. Daha da uzatmayın bence videoyu. Artık başka videolarda görüşürüz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Takılın işte. Güzel oldu. O zaman ben ilk hamleyi yapıyorum. Sıra sizde.